Merhaba Akrep Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Akrep olanlar, Temmuz 2022'nin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Temmuz ayına. 5 Temmuz'da Mars'ın Boğa burcundaki transitiyle bu aya başlıyoruz. Sizin ikili ilişkiler, ortaklıklar, anlaşma, sözleşme, evrak, belgelerle ilintili bir evde ilerliyor olacak. Burada aceleci bir takım durumlarınız olabilir. Fevrileşme potansiyelinizi çok artırıcı bir transit. Aynı zamanda bir şeyler çok fazla hemen olsun düşüncesiyle aceleye getiriyor olmaktan kaynaklı bir takım sürtüşmelere de açık bir döngüyü gösteriyor. Mars burada sizin özellikle evli bireyler için evlilik ya da gönül ilişkileri içerisindeyseniz ikili ilişkiler bazı etkilerde. Ortağınızla eğer bir takım böyle projeler, sektörler planlıyor, konuşuyor ya da bu tip bir gündeminiz varsa bu konuların tamamı ilgili gündemlerde çok ani gelişen, çok fazla sürprizli, böyle dediğim gibi fevrileşme potansiyelinizin çok yüksek olduğu bir transit. Aynı zamanda Mars burada ilerlerken 20 Temmuz'a geldiğinde 30 Nisan'da gerçekleşmiş olan güneş tutulmasının tam derecesine denk gelecek ve oradaki gündemleri biraz daha hareketlendiriyor olacak. Eğer 30 Nisan'daki o tutulmada herhangi bir şey gözlemlemediyseniz işte bu transitte, yani 20 Temmuz ve 30 Temmuz arasında ayın son 10 günü bir takım hareketli gündemler olabilir. Adeta bu konular tekrardan gün yüzüne çıkıyor olabilir. Eğer o dönem yine bir şeyler oldu, yaşandı ise tekrardan bu konuların farklı ayakları, farklı dalları bu gündem olarak bu tarihler arasında hayatınızda yer tutma olasılığı çok yüksek gözüküyor. Bu çok önemli çünkü Mars buraya dokunup evet burayı hareketlendirecek bu tutulmanın derecesini. Sonrasında kadersel düğümlere doğru ilerliyor olacak. Kuzey Ay düğüme dokunacak, sonra Uranüs derken aslında siz ikili ilişkiler, ortaklık ya da böyle çocuklu bir bireyseniz ikinci çocuğun hayatıyla ilgili konularda ya da evlilik, eşinizin gündemleriyle ilgili konularda ani gelişen kadersel ve bir takım sürprizli durumlara çok açık gözüküyorsunuz. Biraz stresli durumlar olabilir. Diğer insanlarla yapacağınız her türlü konu gündemde hiçbir şey aceleye getirmemenizi, biraz daha stabil, daha demlenerek ilerlemenizi de öneriyorum. Çünkü Mars burada hemen olsun, hemen aksiyona geçelim, hemen halledelim gibi biraz fevri, aceleci bir tavırdan kaynaklı pürüzlerle uğraşmak zorunda bırakabilir. O nedenle buranın o Mars'ın o aksiyon yanını biraz daha minimal seviyeye taşımakta fayda var. Aynı zamanda bu dönem biraz ilişkileriniz çok fırtınalı da olabilir. Yani hani iletişim, gerekse böyle istekleriniz ya da beklentiler biraz çok fazla sürtüşmeli ilerliyor. Sürekli bir şekilde gerginliğe kapı aralanıyor olabilir. Böyle bir anlamı var. Ayın son 10 gününe biraz daha dikkat etmekte fayda var. Çünkü ilişkiler bazı bir takım streslere açık gözüküyorsunuz.
Tekrardan 5 Temmuz'a geldiğimde Mars bu transitte bu şekilde ilerleyecek. Aynı zamanda o gün Merkür de Yengeç Burcu'na geçecek. Hemen akabinde 19 Temmuz'da da Aslan Burcu derken çok hızlı bir transit olacak. Sizin ilk olarak 19 Temmuz'a kadarki zaman diliminde hayatla ilgili biraz daha büyük planlara odaklı gözüküyorsunuz. Özellikle ticaretle uğraşıyorsanız zihniniz daha çok buralara düşünüyor olabilir. Bir hukuksal süreç varsa bununla ilgili araştırma vesaire olabilir. Burası böyle derin araştırmalar ve büyük planda hayata bakabilmektir. Yani hayata biraz daha böyle büyük bir resimde bakacağınız yeni ilgi alanları, araştırmaları çok muhtemel kılıyor. Ancak 19 Temmuz'a geldiğimizde hani diyorum ya böyle Aslan Burcu'na gelecek Merkür. Burada böyle düşüncemiz adeta Aslan temasının olduğu, yani kariyer, statü, mevkiniz, iş hayatı, işle ilgili konular. Bununla ilgili mücadelelerinizi çok artıracak. Ve Merkür burada hem düşüncenizi bu yönde biraz artırıyor hem de 22 Temmuz'da Güneş de buraya geliyor. Yani adeta hem odak noktanız burası hem biraz böyle yaşamınızın daha enerjisini burada buluyorsunuz. İşimle, kariyerimle ilgili nasıl yükselebilirim, neler yapabilirim bunları çok fazla düşünüyorsunuz, planlıyorsunuz. Ve 22 Temmuz'da Güneş'in de buraya gelmesiyle hemen akabinde 28 Temmuz'a geldiğimde Aslan Burcu'nun 5 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay çok olumlu çünkü sizin kariyerinizle ilgili, iş hayatı, statü, mevkinizle ilgili yeni seçenekleri gösteriyor. Uzun zamandır böyle mücadele ettiğiniz bir şeyler varsa, kariyerle ilgili beklediğiniz bir koltuk ya da bir ünvan varsa bu size vaat ediliyor olabilir. Çok umduğunuz şekilde her şey gelişiyor olabilir. Burası anne ve anne soyundaki insanlarla ilgili yine bir takım yenilikler olabilir. Annenin sağlığıyla ilgili yeni bir tedavi ya da hali hazırda bir meşguliyeti varsa bu konularla ilgili yenilikleri de çok tetikleyen bir derece. Otorite figürleri ilişkilerinizde yeni bir sayfa aralanıyor da olabilir. Hani çok gergin ilişkileriniz vardı. Artık burada yeni bir döngü başlıyor da olabilir. Buranın derecesi hem Vedik hem de Batı sistemine baktığımızda bir şeyleri fazla hayalci bir bakış açısıyla bakma ihtimalinizi gösteriyor. Görmezden gelme, fazla hani kişinin kendi kendini kandırıyor olması ya da gerçeği biraz daha ikinci plana atma gibi böyle bir etkisi var. Hani tek negatif diyebileceğim yanı bu. Biraz kendinizi bir aldanma etkisi de mevcut. Örneğin kariyerinizde, işinizde bir koltuk istiyorsunuzdur. Evet, hani bu konuyla ilgili böyle net imzalayıp net bir şekilde o mevki sahibi olayım diye düşünüyorsunuzdur ama siz o işe çok bilmiyor, çok vakıf olmadığınız bir alan olabilir. Ya da siz biraz fazla büyük bir şeyler bekliyor olabilirsiniz. Hani evet, o koltuk sizin vaat edildi. Evet, tamamen sizin o mevki ama hani orada belki sorumluluklarınız sizin daha büyük şeyler bekliyor ama hani size biraz daha küçüğü düşüyor da olabilir. Böyle biraz kişinin kendi kendini gerçeği görmezden gelme, kendi kendine biraz daha önüne sis perdesi indirme etkisini gösteren bir derece.
Aynı zamanda annenizin sağlıkla ilgili konularında özellikle bir takım bulaşıcı hastalıklar ya da görme ile ilgili sorunları da gün yüzüne çıkabilir bu yeni ay civarı günlerde 28 ve Temmuz ve bugünlerde. Bu yeni ay bu şekildeydi. 13 Temmuz'a tekrardan gelmek istiyorum çünkü ayın ortasında bir dolunay gerçekleşecek. 13 Temmuz'da Oğlak Burcu'nun 21 derecesinde bir dolunay. Bu dolunay aslında uzun zamandır gayretini gösterdiğiniz, pes etmeden mücadele verdiğiniz, sabrettiğiniz bir konunun neticeleneceğini söylüyor. Üçüncü ev, yakın çevreyle ilgili, kardeşlerinizle ilgili, kuzenler, akrabalar ya da bunlarla işler yapıyorsanız, bunlarla aynı sektördeyseniz ya da bir taşıt almayı planlıyorsanız bu konularla ilgili, kısa vadede bir eğitim programını almak için çok mücadele veriyorsanız hani bu konularla ilgili. Burası zihin dünyamızdır. Yani zihnin istediği, zihinde yer tutan, uzun zamandır mücadele edilen, tam da böyle pes edilecek bir vakitte kişinin hayatında adeta yeşeren bir neticelenme etkisi. Sizin böyle yakın çevreyle çok bağlantılı bir evde gerçekleştiği için hani yakın çevreden beklediğiniz bir takım hani durumlar varsa, örneğin birinin referansını bekliyorsanız yıllardır. Evet, bu referans gelip hani istediğiniz makama, mevkiye geçiyor olabilirsiniz. Ya da böyle hani bir taşıt ya da bir yardım, bir el, bir destek olması da yine muhtemel. Burada her ne yapıyorsanız artık bir dönüm noktasını gösteriyor. Aynı zamanda evli bir bireyseniz, eşinizin uzun zamandır bir hukuksal süreci varsa, gerçekten hani çok sabrettim, karşılığını almak için mücadeleler oldu, sabretti, yıllarca beklediği bir durum varsa bu da sonuçlanıyor olabilir. Hukuksal süreçle ilgili eşinizin tam da böyle vazgeçtim diyebileceği bir zamanda bir sonuca varması adına bir etkiyi gösteriyor böyle bir dolunay Oğlak Burcu'nun 21 derecesinde. Eğer bu dereceye yakın bir gezegeniniz varsa, hangi evleri yönetiyorsa bu konunun olumlu ya da olumsuz ya da hangi içerikler de buna bağlanıyor, o evlere giderek de öğrenebilirsiniz. 28 Temmuz'da tekrardan geldiğimde Jüpiter retro harekete başlıyor olacak Koç burcunun 9 derecesinde. Jüpiter geri harekete başladı diye şanssız kısmet herkes böyle çekiliyormuş gibi düşünüyor. Hayır, şans ve kısmet sadece bir yerde bekliyor olacak. Sonrasında size vaat ediliyor olacak. Böyle bir Jüpiter'in retro hareketi var. Sizin iş hayatıyla ilgili, günlük rutin düzeninizle ilgili, sağlıkla ilgili her şey böyle çok akışta ve rayında gittiyse son birkaç ay artık burada biraz tıkanıklıklar olabilir. Biraz beklemeli durumlarınız olabilir. Sağlıkla ilgili şifalanmayı bekliyorsanız burada biraz beklemek zorunda kalabilirsiniz. Ya da iş düzeni, günlük iş rutinleriniz, iş arkadaşlarından çok güzel destekler gördüyseniz, hani işteki o sorumluluklarınız bazında her şey çok tıkır tıkır ilerlediyse bu döngüde artık 28 ve Temmuz ve sonrasında ta ki 2023 yılına kadar biraz daha böyle engeller olabilir. Ama 2023'ten itibaren özellikle ilk 5-6 ayı bu alanda çok şanslı gelişmeleri gösteriyor. İşle ilgili, kariyerle ilgili, statünüzle ilgili güzel, parlak bir kariyer vaat eden süreçler sizi bekliyor olacaktır.
Genel etkileriyle bu şekildeydi Temmuz ayı. Ayın son 10 günündeki o Mars'ın kadersel düğümlerle 30 Nisan'daki güneş tutulmasını tetikleyeceği derece çok önemli. Arka planda bunu biraz derin derin hissediyor olacağız. O tutulmanın çok daha detaylarını ayrı bir videoda yayınlamıştım. Muhakkak ki dinlemenizi öneririm. Sizin için ebced değer hesaplamalarında Ya Halim esması çıkmış. 88 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.